Asrın felaketi olarak adlandırılan altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin ardından ihtiyaç sahibi depremzede ailelere destek olmak amacıyla Temel İhtiyaç Derneği, Cargill ve Adıyaman Belediyesi işbirliğiyle kurulan Adıyaman Destek Market birinci yılını kutladı.
Ee, şöyle şu
Proje her ay binlerce ihtiyaç sahibi aileye ulaşarak ücretsiz alışveriş imkanı sunuyor. TİDER Yönetim Kurulu Başkanı Hande Tibuk açıklamasında depremden hemen sonra Adıyaman'a geldiklerini belirtti. Günlerce hiç adı geçmeyen bir kente halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak istedik. Ardından Adıyaman Belediyesi bize bir yer tahsis etti ve partner olarak hep birlikte Adıyaman Destek Market'i hizmete açtık. Adıyaman'da her ay ihtiyaç sahibi olan bin beş yüz aileye ve ortalama altı yedi bin kişiye üç bin beş yüz farklı ürünle bu marketten ücretsiz alışveriş imkanı sağlıyoruz. Yılda yaklaşık seksen beş yüz bin kişi buradan faydalanıyor. Uzun soluklu bir proje olarak planladığımız Adıyaman Destek Market birinci yılını doldurdu ve gelecekte Adıyaman için planladığımız yeni projelerimiz, hedeflerimiz var. Umarım en kısa zamanda Adıyaman ve Kadir Şinas halkı da depremden önceki güzel günlerine döner dedi.
ürünler zaten herhangi bir markette.
Cargill Gıda Kamu Yönetimi ve İletişim Kıdemli Direktörü Demokan Konyalıgil de Adıyaman'a depremden sonra gelerek burada halka yardım için çalıştıklarını belirtti. Bizimle işbirliği içerisinde olan TİDER'le birlikte binlerce insana gıda ve hijyen ürünleri konusunda bir yıldır önemli bir hizmet sunmaya devam ediyoruz diyen Konyalıgil, Adıyaman Destek Market'in depremlerden sonra desteğe ihtiyaç duyan bölge halkının hayatlarını onurlu ve umutlu bir şekilde yeniden inşa etmelerine yardımcı olma kararlılığının bir kanıtı olduğunu söyledi. Gelecek yıllarda da yardımların artarak devam edeceğini belirtti. Cargill Gıda Kamu Yönetimi ve İletişim Kıdemli Direktörü Demokan Konyalıgil Yılgın, Cargill Gıda Kamu İlişkileri Yöneticisi Songül Aras, Adıyaman Belediye Başkan Yardımcıları Mehmet Tırpan, Ufuk Bayır, Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Gani Bereket, Kahta Ziraat Odası Başkanı Rüştü Turanlı ve davetliler Adıyaman Destek Market'i gelerek incelemelerde bulunup hep birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi.